Ve görüşme intibak yasası, yani milyonlarca emeklinin beklediği intibak yasası ile ilgili önemli bir adım atıldı. Ve e, Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü değil mi e, bir teklif verdi ve bu intibakla ilgili nedir son durum ve bilgiler de sizde. E, kimi nasıl etkileyecek? Yanlış bilmiyorsam iki bin on bir yılında en son bu intibak yasası çıkmış, çıkmıştı. E, nedir durum? E, kimleri nasıl etkileyecek? E, neden bu kadar önemli? Evet. Şimdi Nazif Bey biliyorsunuz iki bin on bir yılında iki bin yılı öncesi emeklilerle ilgili bir intibak yasası uygulanmıştı. Evet. iki bin yılından önceki emeklilerle iki bin yılından sonraki emekliler arasındaki açılan makası kapatmak için e, getirilen bu intibak yasasıyla iki bin yılı öncesi emeklilerde e, ciddi bir rahatlama meydana getirdi. Yani elli lirayla üç yüz elli lira arasında değişen oranlarda e, maaşlarda bir artış e, yaratmıştı. Şimdi konu e, yine e, iki bin yılı sonrası emekliler için e, gündeme geldi ki biz o dönemde şunu ifade etmiştik iki bin on bir yılında. E, bu iş e, intibaklarla e, çözülmez. E, iki bin yıl öncesi e, çalışan emeklilerin intibak yapıldı. Fakat e, bu ileriki yıllarda yedi sekiz yıl sonra dedik, e, iki bin yıl sonrası emekliler için de gündeme gelecek. E, intibakla uğraşmaktansa, e, intibak yasasını konuşmaktansa emekli aylığı bağlama sistemini e, tekrar bir e, revize edip e, intibakları bir kenara e, koyalım e, şeklinde öneride bulunmuştuk. Fakat e, günümüze geldiğimizde tabii böyle bir düzenleme henüz yapılmadı. Belki intibak konuşulmaya başlandı iki bin yılı sonrası emekliler için. E, şu an konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi olarak intikal etmiş durumda. E, bu ne anlama geliyor? Kaç milyon emekli ilgilendiriyor? Yaklaşık on iki buçuk bin yılın yine herhalde. Evet, tabii on iki buçuk milyon emekli bizim toplam emekli sayımız. Bunun içerisinde yaklaşık dört milyona yakın iki bin yılı sonrası emeklileri ilgilendiriyor. Önemli bir konu. Ki önemli bir sayı. Evet, çok önemli. Şimdi e, bu ne getirecek? E, iki bin yılından sonraki emeklilerin maaşlarında yaklaşık elli lirayla üç yüz elli lira arasında değişen e, oranlarda bir artış meydana getirecek. Yani siz bugün örneğin iki bin lira e, alıyorsanız, iki bin lira maaş alıyorsanız e, sizin e, ödenmiş olan prim gün sayısı e, dikkate alınmak suretiyle, kazançlara dikkate alınmak suretiyle e, diyelim ki iki yüz lira bir artış meydana getiriyor. Yani burada maaş değil, prim gün sayısının baz alınacak. Ona göre bir adam prim gün sayısına e, göre ve e, prime esas kazanç, yani sizin adınıza yıllar itibariyle ödenen prime esas kazançlar. Bu da e, gösterge e, rakamlarını belirliyor. Gösterge rakamları esasında burada belirleyici olacak. iki bin lira maaş alıyorsanız örneğin iki bin iki yüz lira emekli maaşınız olacak ve iki bin iki yüz lira üzerinden emekli maaşınız hesaplanacak. Yani zamlı hesaplanacak. Özgür Bey, konuyu daha iyi açmak için merak ediyorum. Bu normal altı ayda aldıkları Temmuz veya Ocak zammıyla bir alakası yok değil. Hayır. Bunlar bu bulamamam bağımsız olarak ayrı bir zam olarak alıyor. Evet, bu yeni bir, bir düzenleme oluyor artık. Tekrar maaşın hesaplanması anlamına geliyor.
E, burada ne oluyor? Refah payı veriliyor. Yani refah payı bu uygulaması yapıldığı için emekli maaşını da o yönde etkilemiş oluyor. Şimdi bu sadece intibakla e, değil, intibakın yanı sıra aynı zamanda da emekli aylığı bağlama sisteminin e, eski sisteme dönüştürülmesi, yani aylık bağlama oranının yüzde yetmişe e, çıkarılması ki iki bin yılı öncesi e, emekli aylığı bağlama sistemimiz bizim aylık bağlama oranımız yüzde yetmiş beşti. Evet. Bu e, yirmi beş yılı doldurduktan sonra da her yirmi yıla yüzde iki refah payı veriliyordu. E, bu bir veriliyordu şu an. E, bunun da ikiye çıkarılmasıyla birlikte yaklaşık olarak emekli aylıkları, emekli aylığı e, aylık bağlama oranı neredeyse yüzde seksen, yüzde doksanlara çıkmış olacak. Bu da emekli olanların maaşlarının çalıştıkça düşen bir sistem, refah yenisini korumuş oluyor. Evet, değil mi? Bu emekli aylığı çalıştıkça düşen değil, artık çalıştıkça emekli aylığı artan e, bir sisteme dönüştürülmüş oluyor. E, bu yapılmadığı için ne oluyor? Prim gün sayısını dolduranlar ya kayıt dışı çalışıyor ya da e, farklı yöntemlere başvurmak suretiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybına e, neden oluyor. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybı demek de emekli maaşlarının düşük olması, emekli aylıklarına yapılacak olan zamların düşük olması anlamına geliyor. Devletin kesesinden para alınması. Tabii aslında bu. E, evet, bunun bütçeye daha fazla yük aktarılması anlamına geliyor. O nedenle e, emekli aylığı bağlama sistemi hem esasında kayıt dışılıkla mücadelede ciddi bir e, etkin rol alacak, E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha fazla prim toplamasına vesile olacak. Hazineden de e, kuruma e, desteğin daha azalması anlamına gelecek. O nedenle e, inşallah bu sene sonuna kadar intibak ve e, emekli aylığı bağlama sisteminin düzeltilmesiyle birlikte iki bin on dokuz yılını çalışanlarımız ve emeklilerimiz karlı kapatır diye temenni ediyoruz. O zaman bu yirmi üç Haziran sonrasında evet hem E Y T'lilerin gözü hem de emekli intibak bekleyen emeklilerin beraber anladığım kadarıyla mecliste E Y T ile ilgili şimdi e, şu an e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne muhalefet tarafından verilen bir e, teklif var ama hükümetin de esasında hem intibakla ilgili hem emekli aylığı bağlama sistemi ile ilgili ki biz bunu e, sizinle çok defa bu ekranlardan da dile getirmiştik. Hem de emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz E Y T'lilerle ilgili çalışma şu an zaten kurumlar nezdinde devam ediyor. Evet. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen teklif esasında bu işin belki de biraz daha hızlanmasına, e, Türk Meclis'e geldiğinde daha hızlı e, kanunlaşması anlamına geliyor diyebilirim. O zaman bu müjdeyi de buradan vermiş olduk emeklilere. Evet. Peki e, tabii dün Babalar Günü'ydü. Babalar Günü'müzü öncelikle kutluyorum ederim. Tüm izleyenlerimizin de e, Babalar Günü'nü kutluyorum ve burada bir babalara pozitif ayrımcılık yaparak isterseniz sohbetimize buradan devam edelim. Evet. Hep kadınları, çalışan kadınları, anneleri konuştuk sık sık sizinle. Evet. Babalar için neler getiriyor sosyal güvenlik sistemi? Yani çalışan babalar için doğum, yani baba olan erkekler için ya da yetim dul aylığı alabilmek anlamında Neler getiriyor? Bunları bir açabilir miyim? Şimdi e, esasında tabii e, babalar e, konuşurken e, biz bir işçi babalar, bir de memur babalar diye ayırmak lazım. E, bizim e, sosyal güvenlik sistemimizde e, esasında iki bin sekiz yılından bu yana eşitlik e, söz konusu olsa da geçmiş yıllardan gelen kanunlar nedeniyle e, farklılıklar e, hala devam ediyor. Mesela e, yetim, e, memur kız çocukları, işçi kız çocukları diye ayırıyoruz. İşçi babalar, memur babalar. Şimdi e, işçi babaların önceden e, özellikle bu doğum izniyle ilgili sıkıntıları vardı. E, son yapılan düzenleme ile birlikte e, işçi babalara e, eşleri doğum yaptığında kendilerine beş gün babalık izni veriliyor.
Evet.
Yani bu son düzenleme. Yani eşi doğum yapan bir çalışan, evet, sigara memur, ister işçi olsun, öyle mi? Hayır, işçi baba diye işçi baba için. Memur babalarla bu süreç daha farklı. Daha farklı. Peki işçi babalara evet, değil ama izin hakkı var. Yani ücretli izin hakkı var. Doğum izni diyoruz ona. Aslında doğum izni eski e, düzenlemelerde hep kadınlar tarafından kadınlara böyle kullanıldığı bilgileri biraz sever. Ya yine aynı şekilde e, babalara da e, doğum izni getirildi. Babalar da beş gün ücretli doğum izni kullanma hakkına sahip. İki de cumartesi pazarı koyarsınız yanına, olur bu yedi gün. yedi gün. Evet, bir tatil olabilir. Evet. E, şimdi e, tabii e, işçi babaların e, eşi doğum yaptığında kadın çalışmıyorsa işçi babaya e, bu sefer e, süt parası diye tabir ettiğimiz, yani çalışan kadının aldığı süt parasını çalışan erkek de alabiliyor. Evet. Şimdi e, eşi çalış, eşi çalışmıyorsa e, baba, babanın, işçi babanın e, bu sefer e, kendisi eşi adına bu parayı alabiliyor.
Evet.
E, şimdi aynı ayrıca e, memur babalarda ise bu süre on güne çıkarılmış durumda. Yani memur baba e, doğum iznini on gün olarak kullanıyor. E, bizim çalışma hayatımızda mazeret izni diye bir kavram e, vardır esasında. Ancak e, hizmet akdine tabi çalışanlar, yani memurların dışındaki çalışanların e, mazeret izni diye bir izni söz konusu değildir. Mazeret izni sadece memurların e, kullanabileceği bir izindir. E, bu da on güne kadar e, ücretli olarak e, çalışanlar e, bu izni kullanabiliyor. Ama hizmet akdine tabi çalışan dediğimiz, yani S S K ve Bağkur'larda mazeret izni söz konusu değil. Yine aynı şekilde engelli çocuğu bulunanlar, e, çocuğu, e, engelli çocuğu bulunan babalara da e, ücretli izin e, verilebiliyor. Bunun süresi de on güne kadar çıkarılabiliyor. Yani illaki on gün kullanacağım diye bir kavram da yok. İsterseniz bunun beş gününü kullanırsınız, isterse sekiz günü, isterse on günün tamamını kullanma hakkına sahipsiniz. Dul yetim aylığı da erkekler için geçerli değil mi? Yani tabii dul yetim aylığında annesinden babasından gelecek olan hakkı da alıp kimler alabilir? Yani şimdi e, burada e, erkeklerde e, durum farklı. Nasıl? E, erkeklerde e, engelli statüsünde olması gerekiyor e, kişinin. Engelli ise e, anne ya da babasından yetim aylığı alma hakkı söz konusu. Dul aylığı ise eşi vefat etmişse e, Erkeğin e, kadın eşinden de dul aylığı alabilir.
Evet.
Yani dul aylığı sadece erkeklere tanınan bir hak değil, e, özür dilerim, kadınlara tanınan bir hak değil.
Evet.
Aynı zamanda e, erkekler de dul aylığından yararlanma hakkına sahip. Yani e, eşi vefat etmiştir, kadın vefat etmiştir. E, sigortalıysa ya da ölüm aylığı alma ya da bağlanma şartlarına haiz olmuşsa e, erkek de eşinden dolayı ölüm aylığı, diğer bir adıyla dul aylığı alabilir. Peki, e, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, tabii sorulara geçeceğiz ama öncesinde kısa bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu intibakla beraber emeklilerimize rahata kavuşacak dedik. Yani emekli maaşlarında bir zam olacak, bir artış olacak tabii kademeli olarak farklı farklı olacak. Peki normal çalışan bir insanın emekli maaşını arttırmak için neler yapılması, yapması gerekiyor? Bu